Borsa İstanbul'da Borusan Manesman hissesiyle devam ediyoruz. Borusan Manesman düşmeye devam ediyordu. Bir alış teyit gelse dahi, Golden Cross gelse dahi direnci test edemedi. 398 direncimiz var. Smart Sell sinyalimiz, aşağı yönlü işlem aç sinyalimiz ve düşüşler devam arkadaşlar. 442.75 bu dirençlerin üzerinde haftalık kapanış yapamadığı sürece Borusan Manesman düşmeye devam edebilir. En kötü şartta burada kalıcılığını uzun süre devam ettirebilir. Aylardır düşüş ivmesinde olan bir Borusan Manesman'dan bahsediyoruz. %3 çıktığı zaman %7 değer kaybediyor. Her çıkıştan sonra çok ciddi anlamda değer kayıpları yaşadı ve aşağı doğru da hareket etmeye devam ediyor. En yakın direncine %3,5 uzak iken 442.75 direncine %15 değer kaybı yaşadı. Bu direnç kırılmadığı sürece Borusan Manesman burada kalmaya devam edebilir arkadaşlar. Sıkıntılı süreç içerisinde. Borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız, ekranda görmüş olduğunuz tüm sisteme sahip olmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Borsa yazılımıyla analizimizi yapmış bulunmaktayız. Düşmeye devam ediyor diyebiliriz Borusan Manesman.